Sen bu yana geç, devam et.
Değerli kaymakamımız, kıymetli belediye başkanımız, saygıdeğer protokol, çok kıymetli STK temsilcileri, ailelerimiz ve özel bireyler. Bugün burada yalnızca kendi derneğimiz için değil, tüm engelli dernekleri adına konuşmak bizim için büyük bir sorumluluk ve onurdur. Bugün burada sadece bir güne değil, bir gerçeği hatırlamak için toplandık. 3 Aralık engelli bireylerin hayatın dışında değil, tam merkezinde yer aldığını anlatma günüdür. Unutulmamalı ki engellilik kutlanacak bir durum değildir. Ancak engelli bireylerin ailelerinin ve onlara destek olan herkesin gösterdiği emek, sabır, mücadele değerli ve takdire şayandır. İşte bugün asıl kutlanması gereken bu mücadele ve dayanışmadır. Bugün bir kez daha sesleniyoruz. Engel değil, destek olalım. Görmezden değil, görerek yaşayalım ve birlikte daha eşit, daha adil, daha umut dolu bir dünya kuralım.
3 Aralık bir kutlama günü değildir. Bugün hakların, erişilebilirliğin, eğitim ve istihdamın yani insanca yaşamanın konuşulması gereken bir gündür. Biz engelli bireyler ve aileleri olarak sevgiye, saygıya elbette ki çok değer veriyoruz. Ama iyi biliyoruz ki hizmet yoksa sevgi tamamlanmaz. Sevgi rampası olmayan kaldırım da olmaz. Sevgi çocuğumuz için uygun eğitim imkanı sağlanmadığında da olmaz. Sevgi istihdam kapıları kapalı kaldığında da büyümez. Bugün burada bulunan çok kıymetli kaymakamımız, belediye başkanımız ve tüm kurumlarımızın iyi niyetini biliyoruz. Ama aynı zamanda şunu da biliyoruz ki engelli bireylerin yükü hala çok ağır. Ailelerin omuzundaki yük hala çok büyük. Bizim talebimiz sadece güzel sözler değil, birlikte çalışabileceğimiz, birlikte çözüm üretebileceğimiz güçlü bir işbirliğidir. Çünkü engellilik bireyin değil, toplumun ortak sorumluluğudur. Bizler engelsiz bir şehir, engelsiz bir yaşam için tüm gücümüzle mücadele ediyoruz ve bundan asla vazgeçmeyeceğiz. Unutmayalım, gerçek farkındalık yanımızda durmakla, birlikte üretmekle, hakları teslim etmekle olur. Bu şehirde yaşayan her özel birey eğitime, istihdama, erişilebilir bir çevreye ve eşit fırsatlara layıktır. Bugün tüm engelli dernekleri adına emeğin, saygının, kapsayıcılığın ve ortak çalışmanın önemini bir kez daha vurguluyoruz. Hep birlikte daha güçlü, daha adil ve daha erişilebilir bir şehir için mücadele etmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.